Yeni bir videodan herkese selamlar ve videoyu kahvaltı hazırlığıyla başlatıyorum, sizin en sevdiğiniz. Ben de çok seviyorum kahvaltı hazırlığı yapmayı. Çok pratik ve çok doyurucu ve tatlı isteyene birebir. Size bir şey söyleyeyim, dün canım bir tatlı istedi. 3 tane çikolatayı aynı anda. Çikolata krizim geldi. Akşama sadece çorba içebildim. O kadar beni tok tuttu yani. Şimdi böyle gene bir tatlı durumum var, anlarsınız ki. O yüzden şöyle bir mis gibi kahvemle başlamak istiyorum. En sonki videoda almıştım. Fındık aromalı filtre kahve Getir'den ama çok iyi. Eğer düşünüyorsanız böyle aromalı kahveleri benim gibi seviyorsanız gerçekten alın derim. Böyle buram buram fındık kokusu o kadar güzel geliyor ki. Hava da bu arada yağmurlu, tam böyle sıcak kahveni alacaksın, evinde oturacaksın, tam o modu yani. Kahvaltımız hazır. Şu kahvemi bir yudumlayabilir miyim? İnanılmaz güzel bir fındık aroması var. Mutlaka almalısınız. Şimdi şöyle bir kahvaltı hazırladım kendime. Böyle tatlımsı. Ben incir çok seviyorum. Hatta İzmir'den getirdiğim incirler hala dolapta. Yani durdukça da ballaşıyor. Hiçbir şey olmuyor. Bunların da güzelliği bardacık diye geçiyor. İzmir'in meşhur ince kabuklu oluyor. Arkadaşlar gerçekten tam bir temizlik topuzu yaptım ve bir saate yakındır bir düzen olayımı gerçekleştirmeye çalışıyorum. Biliyorsunuz son videolarda zaten sürekli böyle bir düzene girmeye çalışıyorum. Ama yüzüm yüzüm kuyruğuna geldim diyebilirim. Hiç merak etmeyin, çok az kaldı. Hatta yani %80'i bitti, %20'lik kısım kaldı. Bugün yarın en fazla, yarından sonra artık bitiyor. Burayı sanırım hiç görmediniz. <laughs> Benim evimde bir banyom daha var ve ben size onu hiç gösteremedim. Çünkü taşındıktan hemen sonra ben burayı kilere çevirdim. Zaten tek başımayım diye ve birazcık eşyam fazla olduğu için. Eşyam dediğim, şimdi ben biraz göçebe bir insanım biliyorsunuz ki. İzmir'e gidiyorum, İstanbul'a geliyorum, İstanbul'dan Dikili'ye gidiyorum. Yani benim 3 tane evim gibi bir şey var. 2 tane İzmir'de evimiz var, bir de benim evim 3.
Yorucu o yüzden. Ben de ister istemez çok fazla bavul oluyor. İki tane kocaman bavulum var. Ve onları da kullanmak için kiler yapmam gerekiyor. Hatta bavul harici bir de arabam için yazlık ve kışlık lastiklerim var. Yazlık lastiklerimi taktırdığımda kışlık lastiklerim dışarıda kalıyor. Kışlıkları taktırınca yazlık. Balkonda koyamıyorum. Aşağıda var bizim aslında depo. Yani binanın ama oraya da koymak istemiyorum. Hani ne olur ne olmaz diye. O yüzden burayı kiler gibi kullanıyorum. Bakın şöyle minik ve küçük bir banyo. Şimdi biraz süpürdüm. Şurayı falan böyle temizledim. Yani hiç duş almadım, ben hiç kullanmadım. Şöyle böyle yıkadım falan filan. Böyle minik bir banyo. Ebeveyn banyosu. Ama ben buraya bavullarımı, lastiğimi falan böyle düzenli bir şekilde koyacağım ve kapatacağım. Her şey de burada düzenli şekilde kalacak. Alacağımı da alacağım. Şimdi ise asıl mesele buraya lastikleri taşımak. Lastikler biraz bayağı büyük. Helal olsun bana arkadaşlar, taşıdım. Ve 5 taneymiş şansıma yani. Bir tane lastiğim yedekti galiba. Şu an rahatladım yani. O kadar iyi oldu ki size kapının önündeki çöpü göstersem anlarsınız. Onları da ben atacağım. Bazılarını giyinme dolabına atacağım. Bazılarını da ben kendim arabayla götüreceğim. Burada bir pazar arabam var. Ne alaka demeyin. O yüzden başka bir semtte oturdum. İlk eve çıktığımda benim hemen yakınıma pazar kuruluyordu. Ve annem de bana sağ olsun pazar arabası almıştı. O zaman <laughs> arabam yoktu. Hatta abime fotoğrafını çekip Ebru'ya yeni araba aldık nasıl diye de çok güzel geyik yapmışlardı. O yüzden pazar arabam hala duruyor. Bir ay sonra teyzemle annem gelecek. Ben onlara vermeyi düşünüyorum bu pazar arabasını, çünkü artık ihtiyacım yok. Şuraya da arkadaşlar kapattım. Burası temiz zaten biliyorsunuz. Şuraya da böyle kutuları koydum. Bunları atamıyorum çünkü iki garantileri var. Bir şey olduğu zaman kutulu iade edebilirim diye. Burada da işte böyle bir iki tane erzak bir şeyler var. Böyle kaldı. Arkadaşlar böyle eski fotoğraflara bakmayı sever misiniz? Ben kilerimi düzenlerken bir tane poşetin içinde çıktı. Hazır mısınız? <laughs> Yalnız nasıl bir alfaysam. Herkes arkamda dizilmiş ve ben oturuyorum. <laughs> Bakar mısınız? Yemek yemeyi o zaman da çok seviyormuşum gerçekten. Köfte ve patates var ve çok mutluyum. Hep benim doğum günlerim yazın olduğu için biz babaannemdeydik ve bütün kuzenlerimle işte birkaç arkadaşımla babaannemin balkonunda çok güzel bir şekilde doğum günü partisi yapardık. Burada bile bakın ben böyle resimli bir pasta istiyordum. O sene bu resmi seçmiştim ve babam böyle bir pasta <laughs> yaptırtmıştı. Abimle ben, iki tane abim var ya, bu küçük olan Cem. Böyle hep birlikte toplanıyorduk işte. Çok keyifli ya. 23 Nisan vardı ve 23 Nisan'da gösteri yapıyorduk okulda. Annem ve ben. Annem her zaman fit gördüğünüz gibi. Yıllardır hiç değişmiyor kilosu. Hep 60-62. Sınıf annesiydi. Sürekli okula geliyordu. Değişmiş miyim? Yüz hatlarım falan az çok aynı değil mi hala? Şu an 50 kilo oldum ve iriyim yani.
Burada daha kiloluyum sanırım şu anki halimden. Ortaokul mezuniyetim. Ya çok tatlış, tombiş bir şeymişim gerçekten. Ne kadar hep ergenliğimde hep tombuldum. Bakın burada da aynı şekil. Bu da yeğenim Harun, şimdi çok büyüdü. Burada da ben herhalde 16-17 yaşında falanım. Şu çok güzel. Bunu dolabın içine yaptıktan sonra arkadaşlar benim eşyalarım sığmadığı için ben bunu Ikea'dan böyle almıştım. Dolabın içine koyup raflık yapacağım. Kalanını da gömleklerimi asacağım. Böyle demire asıyorsunuz. O yüzden bunu da şimdi kilerden çıkardım. Şurada da yorgan kuruyor falan. Şu an çamaşır çalışıyor. Kışın kazaklar çok kalın olduğu için bu sefer raflarda çok yer kaplıyorlar. İki tane raf kazak için yetmiyor. Onu da çıkardım. Şimdi artık bir ara öğün yapalım mı? Bir şeyler atıştıralım çünkü ben biraz midem kazındı. Sonra da markete gidelim. Hem bir BİM'i gezelim hem de benim eksiklerim var. Onları alalım. Sonra akşam yemeği hazırlığına girişeceğiz. Kahvaltıda tatlı bir şey yiyince canım tuzlu çekti. Şu barbekülü nohut cipsi, biraz da fıstık koydum. Bir de şu çok güzel, Getir'den aldım. Bu da böyle kara mürverli çilek mürver. Kalorisiz ve şekersiz diyor. Bu da çok hoşuma gidiyor. Gerçekten yorulduğumu hissediyorum şu an. O kadar yoruldum ki. Şöyle bir keyif yapmayı gerçekten hak ettim. Bu arada bunun yeşil çay, ginseng ve limonlusu var. O da çok güzel. Onda da böyle misket limon baskın ama bu bildiğiniz böyle orman meyveli bir meyve suyu. Böyle güzel bir içecek. Zaten bu cipsi artık anlatmıyorum. Çok azıcık bir şeyler süreyim diyorum. Yani çok azıcık bir şeyler süreyim derken hani sadece bir ruj olabilir. Hani böyle bir renk versin ve markete gidelim. Çünkü saat 6'ya geliyor. Bir şeyler falan eksiklerimizi alırız. Su ve yoğurt en baştaki eksiğim zaten. Onlar için gitmem gerekecek. Hem de bir bakınırız. Bu kadar. <laughs> Sadece biraz yüzüme renk gelsin istedim açıkçası. Tabii ki olmazsa olmaz. Ben böyle günlük şeylere çıktığımda hafif kokular seviyorum. O yüzden bu Victoria's Secret'ın Lotus'lu olanı kullanıyorum. Böyle çok tatlı, şirin bir kokusu var. Temiz kokuyor. Yani temiz kokan bir kokusu var. Benim yaşadığım semt sağlıklı beslenme hakkında bir ilgisi var mı? BİM'e gidince anlayacağız. Ürünler bittiyse demek ki burada da çok sağlıklı beslenen bir tayfa var ve bitirmiş. Eğer bitmediyse çok fazla ilgilenilmemiş. Kot ceket alacağım çünkü hava serinledi. Bu arada bu çok tatlı. Neden diye sorarsanız bakın arkasında şöyle beer yazıyor. Bu arada geçen videoda saçlarıma böyle maskeler falan yaptım ya. Bir saçlarım böyle bir canlandı. İyi hissediyorum değil mi? Böyle bir dolgun duruyor.
Şöyle garnitürler çok güzel oluyor bu arada. Burada da var. Bilginiz olsun. Ben böyle alıp enginarın üzerine ya da böyle salatalara yoğurtlu malzemelerle falan karıştırıyorum. Ve alana geldik. Bakıyorum. Evet, hepsi duruyor. Çok kullanılmamış. Ben açıkçası arkadaşlar bunu merak ediyorum. Şekersiz çikolatalı böyle tatlı bir fıstık ezmesi istiyorum sürülebilecek. O yüzden bunu almayı düşünüyorum. 29,5'muş. Bunu alacağım. Sonra şunu gördüm. Pirinç patlağı kakaolu, glutensiz. Bunun da fiyatı 19,5'muş. Bence fiyatı da güzel. Bir de basmati pirinç var. Basmati pirinç zaten pilavlar için çok iyi. Şunu düşünebilirim. Sadesi de var. Ama kakaolu daha çok seviyorum. Böyle mağazada tarif yaparken kullanırım. Şöyle protein topları vardı. Onları çok fazla ben tüketmiyorum. Zaten evde kendim yapabiliyorum. Mesela hurma topları fıstık dolgulu. Sonra bu da böyle fındıklı. Bunlar evde çok basit bir şekilde oluyor. Ama şu hoşuma gitti. Pirinç ve nohut patlağı diyor. Böyle güzel bir şey benzeyebilir. Bunun üzerine böyle işte o fıstık ezmesinden muz falan bence güzel olur. Bir tane de bundan alayım diyorum. Bunun fiyatı da 6,5'muş. Fiyatı da uygun. Kahveler falan var. Bunlar böyle işte yağ yakımını hızlandırsın diye. Sonra ton balığı var. Bir de burada ketçap mayonez var. Yağ azaltılmış mayonezler var. Bunlardan düşünmüyorum. Kakaolu süt varmış. Bu da yüksek proteinli. Fiyatları uygun. Mesela bu multivitamin kahveli multivitamin içecek 6,5 lira fiyatı. Bunun da 12,5 lira. Bu da multivitamin şekersiz karışık meyve aromalı gazlı içeceği varmış. Bunun da fiyatı 9,5. Bir de böyle yüksek proteinli krem kesme makarnaları var. Bu makarna ihtiyacım yok. Hurma topu ihtiyacım yok. Bir de böyle tuzlu granolar var yoğurtla tüketmek için. Bence bunlar da güzel. Böyle yoğurtla falan güzel olabilir. Eğer düşünüyorsanız şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı 27,5'muş. Bu arada chia topları var. Şimdi ben chia alacağım. Aklıma geldi. Chia'lı çok güzel pudingler oluyor. O yüzden buradayken chia bulmam lazım. Şöyle de bir yüz temizleme jeli buldum. Bu da sadece BİM'deymiş bu arada. Cildi arındırır, aydınlatır ve parlaklık verir. C vitamini Garnier'in yeni çıkmış. Bu arada böyle kozmetik ürünler de varmış. Mesela dudak peelingi 19,5 lira. Sonra şu evle alakalı ama bunu da çok beğendim. Böyle ışıklı zincir. Şu da benim aradığım bir şey aslında. Bu da böyle makyaj yaparken saçı böyle tamamen kapatmak, yüzünüze değmemesi için. Ya da maske yaparken daha çok böyle. Bunun da fiyatı 22,5'muş. Belki bir tane alabilirim diye düşünüyorum. Mesela şurada makyaj süngerleri var. Bir de beyaz çikolatalı mum. Fiyatını söyleyeyim mi? 29,5 TL'ymiş. Bunların da fiyatı böyle çeşit çeşit fiyatları var. Ben çok sıcak çikolatayı sanırım beğenirim. Belki bir tane alıp deneyebiliriz.
Şu an en sevdiğim yoğurdumu aldım. Yarım yağlı bu da. Dost markasını ben onu alıyorum çünkü çok yoğurt tüketiyorum. Ayran yapıyorum. Granoralarda kullanıyorum. Yemeğin yanında kullanıyorum. O yüzden onu aldım. Başka böyle şey sizde de oluyor mu? Ben işte eksiklerim neler onlara bakacağım. Çok da böyle bir fazla bir şey almak istemiyorum. Çünkü taşımaktan şey yapıyorum. Yarın gene alırım diye düşünüyorum. Böyle bir şey buldum böyle karışık sebzeli. Tanesi de kaç kalori biliyor musunuz? Neredeyse 200 kalori tanesi geliyor. Ve fiyatı da 29,5. Acaba şöyle bir şey alıp denesek mi birlikte, merak ettim. Bir tane hamburger ekmeğini olabilir aslında, denenebilir. Sebzeler, yeşil soğan, yeşil biber, nohut. Böyle bayağı bütün sebzeleri karıştırmışlar. Bir de bunu da alayım. Hem hamburger yaparım ya da farklı. Hadi gelin bir hamburger ekmeğe bakalım. Arkadaşlar burada böyle çok güzel maskeler falan da var. Bakın böyle yabancı maskeler falan gelmiş. Ondan sonra burada saç ürünleri var. Aynı şekilde vücut bakım kremleri falan var. Ondan sonra bak böyle duş jelleri var. Ve fiyatları 30 lira, 20, 20, 20, 30. Hatta kağıt 100 bakım maskesi 9,75'miş. Yani şu 10 lira falan, fiyatları da bayağı uygun. Değişik değişik şeyler var. Aa bakın kolajen. Kolajen en çok önerilen şey, bunu deneyebiliriz. Nemlendiriyormuş aynı zamanda. Bir tane alayım. Evet, sağlıklı beslenme ürünleri, bakım ürünleri, maske ve ihtiyaçlarımı aldığıma göre artık çıkabilirim. Çok bence yararlı, mantıklı. Almak için almadım. Hepsini kullanacağım şeyler. Abur cubur falan almıyorum zaten, evde var. Onları bitirmeye çalışıyorum azar azar. O yüzden bu kadar. İşte aklım şu cipste kaldı. <laughs> Pesto sos çok beğeniyorum. Acaba alsam mı? Bir tane Carrefour'dankini almıştım. Çok güzeldi. Barbekü hep yedim. Bir tane bundan alsam mı almasam mı düşünüyorum. Buna hayır diyemedim. <laughs> Bir de canım biraz dondurma çekiyor ama alsam mı almasam mı karar veremiyorum. Dolabımı çok doldurmak istemiyorum. Onları boşaltmak istediğim için. Ama şu çok güzel, böyle krokanlı falanmış. Şu çok güzel. Bu markayı ben bayağı beğeniyorum. Adora'nın bu arada. Fiyatları da Magnum'a göre 15-20 lira daha düşük. Ve en çok beğendiğim şey de şu oldu. Bakın. Şu karamel kakao. Böyle büyük dondurma almama nedenim çünkü çok fazla böyle büyük dondurma yemiyorum. Ben böyle çeşit çeşit seviyorum. Bunu bitirmek de çok zor olur diye karar veremedim. Belki ilerleyen zamanlarda. En sevdiğim çikolatası bütün bademi çok iyi. Ve bir tane de bundan alacağım. Bu da böyle yulafların arasına, kahvenin yanına çok güzel oluyor, eriyor. İrmik lapasının arasında falan.
Şu mumu şimdi bakalım nasıl. Şunu kullanalım. Dudak peelingini ve maskeyi yapacağız. Bu arada arkadaşlar hazır bunu almışken diyorum ki deneyelim şimdi. Bir tanesini airfryer'da pişireceğim.
Regret this, in my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up, I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, the open, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. 'Cause I can't move on till I let go.
Nefis gözükmüyor mu? Gerçekten çok güzel. Bu arada benimki turunculaşmamasının nedeni yağda kızartmadığımdan. Yağda kızartılırsa tabii ki turunculaşır. Ama şöyle size bir içini göstereyim. Bakın. Bu şekilde şöyle içi. Muhteşem. Eğer sizin için turuncu olması önemli değilse yağda bile kızartmanıza gerek yok. Dışı zaten çıtır çıtır. İçinde de böyle yumuşacık bir sebze tadı geliyor. Bunu ben hamburger ekmeğiyle de deneyeceğim. Ya ben her türlü beslenmeyi çok seviyorum. Böyle salata yapıp bu tarz şekilde beslenmeyi de, hamburgeri de, pizzayı da, sebzeyi de, her şeyi çok sevdiğim için çok keyifli oluyor. Ama bence sürekli hamur yemek yerine bu tarz böyle değişik şeyler yaparsanız çok seversiniz diye düşünüyorum. Burnumun kıpkırmızı olmasının nedeni ne olabilir sizce? Kış geldi demek oluyor. Gerçekten uzun zaman sonra ilk defa üşüdüm dışarıda ve kot ceketimi giymiştim. Birazcık böyle işte yürüyüşe falan çıktım. İnanılmaz serin ve hareket ettiğim halde bile o üşümeyi hissettim. Mumu denedim. O kadar güzel ki. Görüntüsü çok güzel. Bitter ve sütlü çikolata koymuşlar. Maskeyi deneyelim ve dudak peelingini deneyelim diyorum. Onu falan yapalım. Sonra da bir kahve keyfi yapmak istiyorum. Valla şöyle Türk kahvesi, çikolata güzel bir keyif. Biliyorsunuz ben akşamleyin böyle canım yemekten sonra biraz tatlı çektiğinde bu tarz keyfi çok seviyorum.
Yüz temizleme jeli Diaderma'nın şöyle bir yüzümü gene temizleyeceğim. Cildim temiz olsun. Ondan sonra maskemizi yapalım. Dudaklarda oluşan kuru görünümü önlemeye ve dudaklarınızın nem kazanmasına yardımcı olur. Kurumuş dudaklarınızı parmak ucu yardımıyla miktar su hafif masaj hareketleri uygulayınız. Yani bunu bir uygulayayım önce bir. Mis gibi kokuyor. Bayılacağım şu an. Yiyesim geldi. O kadar güzel ki. Kolajen yüz maskesi, yatırıcı ve nemlendirici yüz maskesi. Çok kolajenli. Maskeden sonra kalan sıvıyı da yüzünüze yedirin diyor. Ay çok iyi. Of nasıl serinletiyor şu an. Ay çok güzel. Hayret, o yüzüme yapıştı. Çok iyi. Şöyle bir 15-20 dakika bekleteyim bakalım sonra nasıl olacak. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Cildim gerçekten parladı ya, değil mi? Çok güzel oldu. Hoşuma gitti. Gitmedi değil. Saat 12.30. Ve ben Türk kahvesi yapacağım. Evet. <laughs> Bir an yapsam yapmasam diye kararsız kaldım. Ama edite girişmem gerekiyor. Dedim ki canım kahve çekti, yap boş ver. Nasılsa yarın geç kalkacağım. O yüzden ondan dolayı hadi gelin kahvemizi yapalım. Şöyle bir keyfimizi de yapalım. Ondan sonra artık sizle vedalaşacağız. Çünkü bu video gene bugün de çok uzun oldu. Ben hiç kısa video çekemiyorum, farkında mısınız? Gecenin kaç olduğunun hiç önemi yok. Benim keyfim istedikten sonra şöyle bir keyif yapıyorum. Yarın ben çok güzel bir kahvaltı hazırlayacağım ve Reels'ını da çekeceğim. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Orada çok fit, sağlıklı tarifler çekiyorum. Hatta biraz önce hemen bir Reels hazırladım. Yarın sabah onu da uyanır uyanmaz paylaşacağım. Buradan da tarif, oradan da tarif. Günlük vlog. Hem buradan hem Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.